Aşkım ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Hayır yapıyorsun. Ne yapıyorsun?
E, kurabiye yapıyorum.
Eline sağlık. Ay ne kadar lezzetli olacak şimdi o kurabiyeler, değil mi?
Hadi.
Ay tadına doyamayacağız. Çünkü kızımın elleri değdi.
Evet.
Ne kadar lezzetli olacak o kurabiyeler. Heh. Hadi bakalım. Kalp mi yapmak istiyorsun?
Aha.
Evet, tepsiye de koyabilirsin. Oo, harika kurabiyeler yapıyorsun.
Ya.
Oo. Bu, aslında bunu, bunu da sen yapabilirsin, biliyor musun?
Aha.
Dur bir dakika, bir dakika.
Aa.
Biraz daha şöyle. Heh, tamam. Aferin kızıma. Oo, eline sağlık prensesim.
<laughs> Ya.